Tutkulu bir gecenin ardından Petra ve James sabah erkenden uyanırlar. Petra derse gitmek için aceleyle çıkar. Ancak James yatakta biraz daha kalmaya karar verir. Uyuyakalır. Tekrar uyandığında çoktan geç kalmıştır. Felsefe dersine yetişmek için hızla koşar. Öğretmen Bay Zimit önce onu içeri almamayı düşünür ama sonunda kapıyı açar. Bugün okulun son günüdür ve Bay Zimit öğrencilerden en sevdikleri düşünce egzersizini anlatmalarını ister. Chips bir maymuna bir daktilo ve sonsuz zaman verirseniz sonunda Hamlet'in tamamını yazacağını söyleyen sonsuz maymun teoreminden bahseder. Jack bir trenin bir kişiyi mi yoksa dört kişiyi mi öldüreceğini seçmek için kolu çekip çekmeme kararını verdiğiniz tramvay probleminden bahseder. Sırf eğlence olsun diye bu bilmeceyi obez adam problemine dönüştürürler. Bu versiyonda tramvayı durdurmak için şişman bir adamı raylara itmeniz gerekiyordur. Georgina cahil mutluluk paradoksunu seviyordur. Bu paradoksta birisi arkadaşlarının ona yardım edip etmeyeceğini test etmek için bilerek şehrin en yüksek kulesinden sarkar. Arkadaşları onları yukarı çekmeye çalışırlarsa kendilerinin de düşeceğinden korkup geri çekilirler. Kişi düşer ve yaşar. Ancak şimdi arkadaşlarının onları kurtarmayacağını bilerek yaşamak zorundadır. Bunun üzerine cehaletin mutluluk olup olmadığını sorgularlar. Zimit son bir düşünce egzersizi yapmaya karar verir. Sınıf yaklaşan bir atomik kıyamet olduğunu varsaymalı ve kendilerine bir yıl boyunca barınak sağlayacak bir sığınak hayal etmelidir. Zimit herkesin hayal gücünü kullanması için sahneyi anlatmaya başlar ve nükleer patlamalarla çevrili bir yer hayal eder. Zimit onları sığınakta hayali bir tura çıkarırken şu soruna dikkat çeker. Sadece on kişilik erzak vardır. Sınıfta yirmi öğrenci vardır. Bu yüzden hangilerini içeri alacaklarına ve hangilerinin dışarıda kalacağına karar vermek zorundadırlar. Üstelik radyasyon onlara ulaşmadan önce karar vermeleri gerekiyordur. Yani fazla zamanları yoktur. Georgina bunun öjeni tartışmak gibi bir şey olduğunu düşündüğü için katılmayı reddeder. Ancak Zimit radyasyon altında ölmenin ne kadar korkunç ve acı verici olduğunu anlatınca oynamayı kabul eder. Petra da katılmayı reddeder. Hatta notlarının her zaman mükemmel olduğunu ve Zimit'in notlarını biraz düşürerek ona zarar vermeyeceğini bildiği için sınıftan çıkmak üzere ayağa kalkar. Zimit çıkarsa onunkileri değil James'in notlarını düşürmekle tehdit eder. Bu durumda Petra'nın yerine oturmaktan başka çaresi kalmaz. Daha sonra Zimit her öğrencinin alıştırmada mensubu olacağı rastgele meslekler yazılı kartları dağıtır. James bir kart aldıktan sonra Zimit masaya gidip öksürür ve Petra'ya bir kart uzatır. Sonra herkes kart vermeden önce yine masaya doğru öksürür. Öğrenciler edindikleri mesleklere bakar. Arpçıdan şarap müzayedecisine, astronottan kimyagerliğe kadar farklı meslekler vardır. Toby yayınlanmış bir şair olduğunu açıklar ancak daha lafını bitiremeden Zimit onu vurur ve silahı sığınaktan aldığını söyler. Zimit bunun onu radyasyonla ölüme terk etmekten daha insancıl olduğunu, çünkü zaten sığınağa giremeyeceğini, insanlığın yeniden inşasında bir şairin işe yaramayacağını açıklar.
Zimit ayrıca kendisinin de düşünce deneyinin bir parçası olduğunu ancak mesleğinin gizli olduğunu, bu nedenle Joker olarak görülmesi gerektiğini söyler. Daha sonra her öğrenci sırayla sığınağa girme hakkını savunur ve oylamaya geçilir. İlk dokuz seçenek hayatta kalmak için yararlı olduğunu düşündükleri kişilerdir. Yapı mühendisi Petra, çiftçi James, ortopedi cerrahı Georgina, marangoz Chips, kimyager Jack, asker Bonnie, elektrikçi Andy, psikoterapist Poppy ve senatör Omasede. Ayrıca işe yaramadıkları için hızla elenen dokuz kişi vardır. Zoolog Vivian, moda tasarımcısı Beatrice, dondurmacı Parker, emlakçı Kavi, arpçı Russell, yatırım fonu düzenleyicisi Plump, ev bakıcısı Nelson, şarap müzayedecisi Mitzi ve astronot Yoshiko. Son zamanlarda Zimit ve opera sanatçısı Utami arasında seçim yapmaları gerekiyordur. Petra Joker oyuncusunun riskli olduğunu düşünmektedir ancak Jack opera sanatçısının lüks olduğunu ve yararlı bir sırrı olabilecek Zimit'i seçerek risk almayı tercih ettiğini belirtir. Zimit kazanır ve artık gruplar tamamlandığına göre sıra vedalaşmaya gelir. Birden silah sesleri duyarlar ve Zimit'in sığınağa giremeyen herkesi öldürdüğünü fark ederler. Zimit yine insancıl olanın bu olduğunu söyler. Grup şok olur ve Petra James'e Zimit'i artık sığınakta istemediğini fısıldar. James bir plan yapar ve sığınağa girmeden önce herkesten bazı bitkiler toplamasını ister. Bunları dışarı çıktıklarında yeniden dikmek için saklayacaklarını iddia eder. Herkes toplamaya hazırlanırken James sırayla her birine yaklaşıp planını anlatır. Zamanı geldiğinde grup sığınağa girer ve Zimit dışarıdayken harici tuş takımını devre dışı bırakıp kapıyı kapatır. Sonra her bir odaya göz atarlar. Yapay bir bahçe, bir günlük yatak, bir spor salonu, kitaplar ve sözde depresyondan kaçınmak için başka şeyler vardır. Akşam herkes uyurken James büyük yatakta Petra ile buluşur ve onunla her şeyin üstesinden gelebileceğini söyler. James uykuya daldığında Petra Zimit'i kontrol etmeye gider ve onu radyasyonun altında yavaşça yanarken görür. Zimit ona çıkış kodunun sadece kendisinde olduğunu yazan bir kağıt parçası uzatır. Petra hemen grubu çağırır ve ne yapacaklarını tartışmaya başlarlar. Zimit'e inanıp inanmamakta kararsızdırlar. Sonunda onu görmezden gelmeye karar verirler ve sığınakta yaşamaya başlarlar. Sığınakta yaşam inanılmaz derecede sıkıcıdır ve sıradan işlerle kendilerini meşgul etmeye çalışırlar. Petra her gün Zimit'in yavaş yavaş çürümekte olan cesedini kontrol eder. Ara sıra bir köpek gelip onu kemiriyordur. Bir yıl geçtikten sonra grup dışarı çıkmaya hazırlanır. Ancak Zimit'in haklı olduğunu fark eder. Kilit bir çıkış kodu sorar. Öğrenciler kapıyı kırmak için farklı yöntemler kullanmaya başlarlar ancak başarılı olamazlar. Ellerinde kalan az erzakla birkaç gün daha hayatta kalmaya çalışırlar. Ancak kısa sürede tüketirler ve daha insancıl bir son için her şeyi kendileri bitirmeye karar verirler. Sınıfta Zimit deneyde başarısız olduklarını açıklar ve mesleğinin sığınak inşa etmek olduğunu, aslında o sığınağı inşa edenin kendisi olduğunu ve bu nedenle şifreye sahip olan tek kişi olduğunu açıklar. Öğrenciler tekrar denemek ister ve bu kez yeni bir yer hayal ederek Mont Bromo'yu seçerler.
Zimit bir kez daha silahını almak için koşar ve Petra bunu fark eder. Daha sonra herkesin oyları etkileyebilecek ikinci bir özelliği olduğunu görürler. James'in özelliği eşcinsel olmasıdır. Ancak daha az oyla da olsa çiftçilik bilgisi sayesinde yine kabul edilir. Cerrah Georgina, Ebola virüsüne maruz kaldığı için bu sefer dışarıda kalır. Serbest fon yöneticisi Plump her zaman bir çanta dolusu altınla seyahat eden biridir. Bu yüzden kabul edilir. Marangoz Chips kısırdır ancak becerileri nedeniyle tekrar kabul edilir. İnşaat mühendisi Petra aynı zamanda elektrik mühendisidir, kabul edilir. Elektrikçi Andy her an kendisini öldürebilecek çok nadir bir hastalığı olduğunu açıklar. Bu yüzden reddedilir. Psikoterapist Poppy çocuk sahibi olamıyordur. Bu yüzden dışarıda kalır. Zoolog Vivian Petra'yı desteklediğini açıklar. Bu yüzden yine dışarıda bırakılır. Kimyager Jack genetik piyangoyu kazanmıştır. Yani uzun ve sağlıklı yaşayacaktır. Bu yüzden tekrar kabul edilir. Emlakçı Kavi aynı zamanda bir ebedir ve Doktor Georgina'yı kaybettikleri için bu sefer o kabul edilir. Dondurmacı Parker'ın fazladan bir özelliği yoktur. Yani başka birinin iki tane özelliği vardır ve Parker elenir. Opera sanatçısı Utami'nin iki özelliği vardır. Yedi dil konuşabiliyordur ama üç yıl içinde boğazında bir tümör oluşacak ve artık konuşamayacaktır. Bu yüzden elenir. Şarap müzayedecisi Mitzi'nin I Q'su iki yüzdür ama yine dışarıda bırakılır. Moda tasarımcısı Beatrice, bambudan popüler bir kadın giyim markası yaratmıştır. Ancak o da yine dışarıda bırakılır. Aynısı otistik arpçı Russell için de geçerlidir. Senatör Omase de yüksek mahkemenin ilk kadın başyargıcı olacaktır. Bu nedenle tekrar kurtarılır. Asker Bonnie'nin eidetik hafızası vardır ve tekrar kurtarılır. Hizmetçi Nelson son derece nazik bir insandır. Bu özellik ilk başta ona yardımcı olmaz ancak Petra daha fazla erkeğe ihtiyaçları olduğunu söylediğinde ve Osame de orta sınıftan daha sert ve güçlü işçilere ihtiyaçları olduğunu savunduğunda kurtarılır. Şair Toby kendi özelliğinden bahsetmek üzereyken Zimit onu tekrar vurur. Çünkü son olarak kendisinin seçileceğini, grubun hala kodu bilmediğini söyler. Ardından Zimit, Georgina'ya bir kamyonun anahtarlarını verir ve dışarıda kalan insanlar kendilerini kurtarmak için hemen kaçmaya çalışırlar. Ne yazık ki araç patlamanın etkisini atlatamaz. Seçilmiş olanlar da sığınağa zamanında ulaşmak için koşmaya başlar ve sıkıcı gündelik hayat bir kez daha başlar. Gecenin ilerleyen saatlerinde Petra uyanır ve James'in yatağında olmadığını görür. Bu yüzden onu aramaya gider. Ancak onu gerçek hayatta eşcinsel olduğu ortaya çıkan Jack'le oynaşırken bulur. Petra incinir ve gördüklerini grubun geri kalanına anlatır. Bunun üzerine grup üremek için nasıl bir yol izleyeceklerini tartışma zamanının geldiğine karar verir. Chips kısır olduğu için onun katılmasına gerek yoktur. Jack ve James ise bebek uğruna bir kadınla birlikte olma fikrine bile dayanamadıkları için katılmayı reddederler. Omosede ve Nelson'la eşleşir. Petra erkek arkadaşından intikam almak için Zimit'le birlikte olmayı kabul eder ve James'in onu hala sevdiğini söylemesini aldırmaz. Dışarıdaki patlamalar gezegeni kasıp kavururken üç çift aynı odada oynaşmaya başlar.
on hafta boyunca gebelik olmaması üzerine Zimit, çiftleri değiştirmeleri gerektiğine işaret ederek kızların birden fazla partneri olması gerektiğini söyler. Bonnie mantığı çok ileri götürdüklerini, bir şeyin mantıklı olmasının kendi rızasını geçersiz kılmaması gerektiğini söyleyerek bunu reddeder. Zimit uzaklaşır ancak elinde silahla geri döner ve Bonnie hariç herkese odadan çıkmasını söyler. Grup dışarı kaçar ancak Jack bir köşenin arkasına saklanmayı başarır ve Zimit'in dikkati dağıldığında Jack onu yakalayıp silahını düşürmesini sağlar. Bonnie hemen silahı alır ve Zimit'e silahı tutar. Zimit ve Jack dövüşmeye devam eder ve Jack kaybeder ancak Zimit'in kulağına bir kalem saplayarak misilleme yapar. Zimit ön kapıya gider ve şifreyi girip kapıyı açarak herkesi kendisiyle birlikte öldürür. Sınıf alıştırmada yine başarısız olmuştur. James artık daha şüphecidir ve Zimit'in niyetini sorgular. Ona ve Petra'ya rolleri verirken garip bir şekilde öksürdüğünden bahseder ve o zamandan beri öksürmediğine dikkat çeker. James aniden masaya gider ve kutuyu kapar. Zimit'in ulaşamayacağı bir yere koşarak kutuyu açar ve sırrı keşfeder. Kutunun gizli bölmeleri olduğu ve James ile Petra'nın kartlarıyla oynandığı ortaya çıkar. Yani her zaman aynı sonuçları çekeceklerdir. Eşcinsel çift ve çift mühendis. James, Zimit'in kendisinden neden özellikle nefret ettiğini bilmek ister. Bunun üzerine Zimit, Platon'un mağara alegorisini anlatır. Bu alegoride bir adam hayatı boyunca bir duvara zincirlenmiş olarak yaşar. Hayatı boyunca sadece gölgeler görür ve yankılar duyar. Dolayısıyla gerçekliğin gerçekten böyle görüldüğünü ve duyulduğunu varsayar. Bir gün adam zincirlerinden kurtulur ve gölgelerin bedenlerden, yankıların da seslerden kaynaklandığını keşfeder. Kendi zihnindeki gerçeklik fikrinin sadece bir yanılsamadan ibaret olduğunu anlar. Zimit bu alegorinin James'e uyduğunu söyler. Alıştırmanın James'i ayıracaklarının onu gerçek dünyaya ne kadar kötü hazırladığıyla yüzleştirilmesi için olduğunu iddia eder. Ancak James ona inanmaz. Asıl niyeti bu olsa Zimit onu çiçekçi gibi işe yaramaz bir şey yapabilir. Böylece başından beri elenmesini sağlayabilir. Eşcinsel çift olması Zimit'in onun acısını uzatmak istediği anlamına geliyordur. O anda Petra tartışmayı keser ve alıştırmanın üçüncü kez, bu kez James'in çiçekçi olarak yapılmasında ısrar eder. Şimdi hayal güçleri onları bir adaya götürür. Kıyamet henüz kopmamıştır. Zimit her zamanki gibi silah almak için sığınağa gider ve bir ses duyar ama aldırmaz. Dışarı çıktığında Petra ona zor zamanlar geçirdiğini bildiğini söyleyerek sarılır. Daha sonra Petra herkesten sığınağa kimin gireceğini seçme konusunda kendisine güvenmelerini ister. Çünkü bir planı vardır. Herkes kabul eder ve Petra gerekçelerini açıklayarak seçimlerini yapar. Mitzi kurtulur çünkü dahi bir şarap müzayedecisi ada gezisine hem kırmızı hem de beyaz şarap getirecek kadar akıllıdır ve herkesin iyi vakit geçirmesini sağlayacaktır. Beatrice kurtulur çünkü iyi giyinmek özgüveni artırır. Bu da üretkenliği teşvik eder ve uygarlığı kurtarabilir. Toby'nin ikinci becerisi şampiyon bir poker oyuncusu olmasıdır. Toby muhtemelen yanında kart getirdiği ve eğlence sağlayacağı için kurtulur. Russell da kurtulur çünkü birçok insan otizmi bir hediye olarak görüyordur.
Georgina sadece Ebola'ya maruz kalmıştır ancak Ebola olduğuna dair ellerinde bir kanıt yoktur. Bu yüzden Petra onun için dua edeceğine söz vererek onu içeri alır. Opera sanatçısı Utami üç yıl içinde dilsiz kalabilir ama o zamana kadar herkes onun şarkılarıyla uykuya dalabileceği için o da kurtulur. Jack mükemmel genleri nedeniyle kabul edilir ancak yönelimi nedeniyle bir partneri olamayacağı için üzgündür. O anda Parker kendi eşcinselliğini itiraf eder. Böylece o da kurtulur. Sadece iki yer kalmıştır. Petra James'i seçer. Seçilenler sığınağa girerken sınıfta bir araya gelirler. Zimit başından beri şikayet etmektedir ve her seçimde Petra'nın notunu düşürür. İşe yaramaz insanların sığınağa girdiğini görmek onu çıldırtır ve silahına uzanır ama bulamaz. Çünkü Petra daha önce ona sarıldığında silahı çalmıştır. Silahı ona geri verir. Ancak silahın dolu olmadığı anlaşılır. Petra Zimit'e geçen seferki gibi acı çekmesini istemediğini söyleyerek iki mermi verir. Ancak o anda James Zimit'i tüfekle tehdit eder. Sığınakta duyulan gürültünün kaynağı James çıkar. Çaresiz kalan Zimit çıkış kodunu kendisinden başka kimsenin bilmediğini söyler. Ancak Bonnie geçen sefer kodu ezberlemek için mükemmel hafızasını kullandığını söyler. Yenilmiş hisseden Zimit oradan ayrılır. Daha sonra Petra son sırayı Bonnie'ye vermek ister. Ancak o reddettiği için Chips sırayı alır. James alıştırmanın bu tekrarında artık eşcinsel değildir ve Petra'ya onlarla gelmesi için yalvarır. Ancak Petra tekneyi alıp radyasyon bölgesinden çıkmaya çalışacağını söyleyerek bunu reddeder. Chips teknenin anahtarlarının kendisinde olduğunu açıklar. Hızlı davranan Chips, Petra'yı içeri iter ve kapı kapanmadan önce onunla yer değiştirir. Grubun geri kalanı adadan ayrılmak için tekneye koşarken Petra düşünce egzersizini anlatmaya devam eder ve korkunç koşullara rağmen sığınakta geçirdikleri bir yıl boyunca bir şekilde eğlendiklerini çünkü kartları, şarapları, Shakespeare performansları ve orijinal şiirleri olduğunu açıklar. James Petra'ya onu ne kadar çok sevdiğini söyler. Ancak Petra aynı ifadeyle karşılık vermekte tereddüt eder. Sığınakta makineler bozulduğunda parçaları bir arp yapmak için kullanırlar ve Russell arp çalarken Utami de şarkı söyleyerek akşamlarını büyülü hale getirir. Bir yıl geçtikten sonra grup sığınaktan ayrılır ancak bombaların hiç düşmediğini keşfeder. Zimit hiçbirinin bir adada hayatta kalabilecek teknik becerilere sahip olmadığı için öleceklerini anlatır. Ancak Petra hayatlarının kısa olacağını ama en azından iyi ve mutlu olacaklarını, ayrıca ölüm geldiğinde onu karşılamaya hazır olacaklarını söyler. Aniden sahile bir roket düşer ve James onu patlatmaya hazırlanır. Ancak o anda Zimit ortaya çıkar ve onu durdurmak için ateş eder. Zimit adada bir mağara bulmuş ve radyasyondan kaçınmak için derinlere inmiştir. Son bir yıldır orada bulabildikleriyle hayatta kalmaya çalışıyordur. Zimit, insan ırkını sona erdirmek gibi mantıksız bir eylemde bulunmalarına izin veremez ve James'i son kurşunuyla vurmakla tehdit eder. Ancak hayatta kalanların geri kalanı birer birer James'in önünde kalkan olur. Patlama düğmesine basarlar ve bomba tüm adayı havaya uçurur.
Zimit son alıştırmadan utandığını söyler ancak Chips hemen araya girerek kendi versiyonunu da sunar. Teknenin patlamadan kaçınmak için yeterince uzağa gitmeyi başardığını ve altı kadınla tek başına kaldığını söyler. Grup diğer üç erkeğe ne olduğunu merak eder ve Chips Kavi'nin boğulduğunu, Nelson'ın barukada saldırısına uğradığını ve Andy'nin de palmiye ağacından başına meyve düştüğünü söyler. Kısır olmak üreme şansının sıfır olduğu anlamına gelmediğinden Chips her gün farklı bir kızla beraber olur. Zimit sonunda dersi bitirir ve Petra hariç tüm öğrenciler çıkar. Petra, Zimit'i James'i cezalandırmak için alıştırmayı kullanmakla suçlar. Zimit'in Petra ile bir ilişkisi vardır ve Zimit, James'i Petra'ya layık görmüyordur. Petra zekanın her şey olmadığını, James'i sevdiğini, çocuğun bilmediği bir şey için cezalandırılmasının haksızlık olduğunu açıklar. Petra Zimit'e son bir öpücük verip çıkar. Daha sonra Zimit okulda yalnız kalır ve ofisine gittiğinde neler olacağına dair birçok senaryoyu gözden geçirmeye başlar. Bazen sadece yemek yer, ancak bazense silahını bulur ve binada bir silah sesi duyulur.